Evet. Elçiliğin önüne izin vermediler. Ben de bir köşesinde bu tepkimi dile getirdim. Allah Kur'an yakan şerefsizlerin, adilerin hepsinin belasını versin. Ben bir Müslüman olarak bu tepkiyi bu kadar verebildim. İnşallah İslam dünyası uyanır. Bu şerefsizlere, bu hainlere, bu İslam düşmanlarına bir daha böyle fırsatlar vermez. Birleşerek bunların önüne geçeriz inşallah.